Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Aktarayım Trabzonspor'da neler yaşanıyor? 2023-2024 sezonunun hazırlıklarına elbette diğer kulüpler gibi Bordo Mavililer de devam ediyor. Ancak Denswil, Hüseyin Türkmen, Fernandes, Siopis ve Orsic sakatlıkları sebebiyle Hakan Yeşil de izinli olduğu için antrenmanda yer almadı. Karadeniz ekibi yeni sezon öncesi son hazırlık maçında bugün 1461 Trabzon Futbol Kulübü ile karşılaşacak.
Trabzonspor yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Bordo Mavililer, Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde teknik direktör Nenad Bjelica yönetimindeki antrenmanda koordinasyon çalışması yaptı. İdman, ayak tenisinin ardından gerçekleştirilen penaltı çalışmasıyla tamamlandı. Antrenmana sakatlıkları süren Denswil, Hüseyin Türkmen, Joaquin Fernandez ve Siopis katılmadı. Çalışmada ameliyat sonrası tedavi süreci devam eden Mislav Orşic'le izinli Hakan Yeşil de yer almadı. Hafta sonu AEK Atina ile oynanan hazırlık maçında burnu kırılan Filip Benkovic ise takımdan ayrı koşuyla günü değerlendirdi. Trabzonspor yeni sezon öncesi son hazırlık maçında 1461 Trabzon Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Ortahisar Yavuz Selim Stadında oynanacak mücadele saat 17'de başlayacak. Karadeniz ekibi Trendyol Süper Lig'de 2023-2024 sezonunun açılış maçındaysa 11 Ağustos'ta Antalyaspor'u konuk edecek.
Evet, şimdi Trabzonspor'la ilgili de bir sayfa okuyalım. Fanatik'ten geliyor yine. Yine yeniden Masouras değerli izleyenler başlık. Trabzonspor daha önce iki kez ciddi şekilde transfer etmeye çalıştığı Masouras için tekrar harekete geçti. Bordo Mavililer ilk etapta 2 milyon avro bonservisle takasta Siopis'i teklif ederek görüşmelere başladı. Masouras'un Yunanistan milli takımından arkadaşı olan Bakasetas'la Kourbelis de devrede denilmiş. Şöyle baktığımızda Orsic'in çapraz bağ sakatlığı sonrası kanat bölgesine mutlaka bir takviye yapmak istiyor Trabzonspor. Gündemindeki isimlerden Zinckernagel Brüj'le anlaştı. Bordo Mavililer bunun üzerine yine eski ilgisi olan, eski ilgilendiği Masouras için de devreye girdi. Daha önce iki kez Trabzonspor'un ciddi şekilde istediği 29 yaşındaki Yunan yıldız yüksek bonservis talebi nedeniyle gelememişti. Karadeniz ekibi sözleşmesinin bitmesine bir yıl kala tekrar harekete geçti. Her iki kanatta görev yapabilen Masouras için ilk etapta 2 milyon avro bonservis bedeli gözden çıkarıldı. Ayrıca takasta az önce de söylediğim gibi Siopis teklif edildi. Olympiakos'un beklentisinin ise daha yüksek olduğu ifade ediliyor.
Bunun dışında orta sahaya Glenn Kamara ismi var. İsveç ve Danimarka basını Trabzonspor'un Glasgow Rangers forması giyen Glenn Kamara ile ciddi şekilde ilgilendiğini yazdı. 27 yaşındaki Finlandiyalı orta saha için en ciddi taliplerin Trabzonspor ve Kopenhag olduğu, her iki kulübün de 3,2 milyon avroluk bonservis bedelini gözden çıkardıkları ifade ediliyor. İskoç basınındaki haberlerde Lyon, Reims ve hatta Galatasaray'ın da oyuncuyu takip ettiği yazılsa da bu kulüplerin herhangi bir ciddi girişiminin olmadığı ortaya çıktı. Kamara orta alanın merkezinde defansif özellikleriyle ön plana çıkan bir isim. Glasgow'la 2025'e kadar kontratı bulunan başarılı futbolcu Arsenal altyapısında yetişmiş. Geçen sezonda 35 maçta bir gol, bir asistlik performans ortaya koymuştu. Bordo Maviller 7 eksikle çalıştı. Bir diğer başlık, Fırtına Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Trabzonspor'da dünkü idmana 7 isim katılmadı. Belirttik zaten. Denswil, Hüseyin, Fernandes, Benkovic farklı sakatlıkları nedeniyle çalışmada yer almazken Siopis'te bel ağrısı, Orsic çapraz bağ sakatlığı, Hakan Yeşil de izinli olduğu için antrenmanda yoktu. Yarınki işte son hazırlık maçı için hazırlıklarını sürdürüyor Bordo Maviller. Enis Bardhi'ye de Valencia'dan talip var. Geçen sezon bonservis için 3 milyon avro ödenen Bardhi, Bjelica'nın planları arasında yer almıyor. Ancak Kuzey Makedonyalı futbolcuya bir türlü istenen seviyede teklifler de gelmiş değil. Pek çok takım kiralama için kapıyı çalarken Trabzonspor oyuncuyu satmak istiyor. İspanya basında çıkan son haberlerde ise Valencia'nın Bardhi'yi istediği belirtildi. Yıllık maaşı 1,3 milyon avro olan Bardhi ile başka La Liga ekipleri de ilgileniyor diye gazetelerde belirtilmiş. Trabzonspor'la ilgili başlıklar daha çok işte çalışmalara dair ve bu iki isim üzerinde durulmuş.
Trabzonspor genç futbolcuları Arif Boşluk ve Ali Şahin Yılmaz ile sözleşme yeniledi. Başkan Yardımcısı Yahya Karahasan, Genel Sayman Sami Karaman ile Yönetim Kurulu üyeleri Ceyhun Eskici ve Hüseyin Ekşi'nin katılımıyla Mehmet Ali Yılmaz tesislerinin Futbol Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen imza töreni ile Arif Boşluk'un sözleşmesi 2028, Ali Şahin Yılmaz'ın sözleşmesi ise 2020 yılına kadar uzatıldı. İmza töreninde konuşan Başkan Yardımcısı Yahya Karahasan, "Akademimizden A takıma yükselen Arif Boşluk ve Ali Şahin Yılmaz'ın izlediğimizde büyük gurur ve sevinç yaşıyoruz. Kendilerine çok güveniyor ve başarılarının devamını diliyoruz" dedi. Törenin ardından duygularını aktaran Arif Boşluk, "Geçen sezon devre arası kampından beri hayalini kurduğum Trabzonspor A takımında çalışmalarıma devam ediyorum. İnşallah Türkiye kariyerim boyunca Trabzonspor'da oynarım. Sonrasında da daha ileriye doğru devam ederim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim" cümlelerini verdi.
Ali Şahin Yılmaz ise Bordo Mavili forma altında uzun yıllar forma giymek istediğini belirterek çocukluğumdan beri fanatiği olduğum kulübüm Trabzonspor'da sözleşmemi uzattığım için çok mutlu ve gururluyum. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur ifadelerine yer verdi. Geçtiğimiz sezonun sonlarında yeni sezon için planlamalara başlayan Fırtına, teknik direktör Nenad Bjelica önderliğindeki yeni yapılanması için çalışmalarına devam ediyor. Düşük maliyetli ve oyun planına uygun hamlelerle sezon öncesi hazırlığını yapan Fırtına, Orsic'in sakatlığının ardından hedeflerini bir nebze de olsa yükseltme kararı aldı. Trabzonspor yönetiminin merkez orta saha transferi için Leipzig'in deneyimli oyuncusu Kevin Kampl'ı listeye aldığı belirtildi. 32 yaşındaki Sloven futbolcunun kulübüyle sözleşmesinin önümüzdeki yıl bitecek olması Bordo Mavililerin girişimlerinin hızlanmasını sağladı. Düşük bir maliyetle tecrübeli oyuncunun bonservisini almak isteyen Trabzonspor, Leipzig kulübünün kapısını çalmaya hazırlanıyor. Alman ekibiyle Sörloth'un satışından bu yana iyi ilişkileri olduğu bilinen yönetim bunları kullanmayı planlıyor. Bonservis bedelinin düşük tutulması halinde maaş konusunda daha da rahat olacak. Kulüp kariyerinde 538 maça çıkan Kampl, 59 gol atarken 106 asist yaptı. Slovenya milli takımı ile de 28 karşılaşmada fileleri iki kez sarstı. Trabzonspor'da gündem Bruno Petkovic. Karadeniz devinin transferi için uzun süredir uğraştığı Bruno Petkovic konusunda düğüm bir türlü çözülmüyor. Dinamo Zagreb Hırvat golcü için Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu sonrası karar vereceğini bildirmişti. Önceki akşam Astana maçında ilk 11'de sahaya çıkan ve etkili bir oyun oynayan 28 yaşındaki santrafor için Trabzonspor cevap beklemeye başladı. Ancak İtalyan gazeteci Marzio Cagliari'nin Trabzonspor'a rakip olduğunu yazdı. Marzio Petkovic'in daha önce İtalya'da Catania, Varese, Reggina, Trapani, Bologna ve Hellas Verona için oynadığını hatırlatarak Cagliari'yi daha çok istediğini yazdı. Her şeye rağmen Bjelica'nın devrede olmasının Trabzonspor'u öne çıkarabileceğini bildirdi. Bordo Mavililer Zagreb'e artık kararınızı verin dediği dile getirildi. Trabzonspor'un sol kanadına Djalo. Fırtınada transfer hareketliliği sürerken Orsic'in sakatlığı teknik direktör Nenad Bjelica'nın tüm planlarını alt üst etti. Alternatifli ve rekabetçi bir kadro için sol kanat mevkiine transfer yapılmasını isteyen Hırvat teknik adamın bir süredir takipte olduğu Bragalı Alvaro Djalo isminin Bordo Mavili kurmaylara verdiği öğrenildi. Yönetim Portekiz ekibiyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan ve piyasa değeri 2,5 milyon euro olan 23 yaşındaki oyuncunun şartlarını araştırmaya başladı. Geçtiğimiz sezon Braga formasıyla tüm kulvarlarda 41 maça çıkan Djalo 4 gol ve 4 asistlik bir performans ortaya koydu.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.